Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi tarlalarımız büyümüş. Köylüye gidip haber vermeliyiz arkadaşlar. Tarlaların hepsini toplamaya başlasın artık. Köyümüzde bayağı bir yemek sıkıntısı çekmeye başladık. Hemen gidelim köylüye haber verelim. Bütün tarlaları toplasın. Köylü sen neredesin? Neden tarlaları toplamıyorsun ha?
Dostum, tarlaları toplamıyor muyum?
Evet, tarlaların hepsi büyümüş.
Dostum, benimle birlikte...
Tarlaları bir kere topluyoruz, tamam mı?
Evet dostum, tarlaları toplayıp her gün dikiyoruz. Büyüdükçe topluyoruz köylülerle birlikte.
Tamam o zaman tarlaları toplamaya siz devam edin. Bu arada ben de polis dayılar hiçbir yerde görünmüyor ve kaç gündür. Neredeler acaba, evini ziyaret etmeliyiz.
Evet dostum, polis dayılar hiç ortalıkta görünmüyorlar.
O zaman gel seninle birlikte hemen hızlıca gidelim. Bakalım evlerinde ne yapıyorlarmış.
Tamam dostum, hadi gidelim.
Gel buraya. Bakalım polis dayılar içeride ne yapıyor, bir evlerine bir tane gidelim. Kimse var mı içeride? Aha. Polis dayılar içeride yok. İkisi de yok. Neredeler o zaman? Olamaz böyle bir şey. Evlerinde fırınlarda çalışmıyor. Uzun süredir yoklar burada galiba. Aha. Burada not yazıyor arkadaşlar. Şuna baksanıza. Bu ne olabilir? Alalım bakalım, burada bir tane not yazıyor.
Haha, bu notu okuduğuna göre aradığını bulamadın sanırım.
Aradığımı bulamadım gerçekten de arkadaşlar. Şuna baksanıza.
Onları katman kayasının içine hapsettim ve hiçbir şekilde onu kıramazsın. Elmas kazmayla bile.
Oo, katman kayasının içine hapsolmuşlar. Onlar hiçbir türlü kurtaramayız ki.
Bu notu kime ait olduğunu sorar gibisin.
<laughs> Hayır, mutant zombi kral olduğunu anladım bile arkadaşlar. Baksanıza, başka kim kaçırabilir ki onları?
Ben mutant zombi kral, tüm elmasların sahibi. Ha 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 ha.
<laughs> Tüm elmasların sahibi mi? Bir dakika, başka ne yazıyor bakalım bir tane.
Bana 1000 elmas getirirsen onları katman kayasının içinden çıkarırım. Yoksa onlar ölür.
Oo, katman kayasının içinden 1000 elmas karşılığında çıkartacağım diyor arkadaşlar. 1000 elması biz nereden bulacağız ki? Köylü şuna baksana. Not bırakmış bize. Mutant zombi kral polis dayıları kaçırmış ve katman kayasının içine hapsetmiş.
Olamaz dostum. Onları hiçbir zaman bulamayacağız ve katman kayasını kıramayacağız.
Aynen. Zaten onların nerede olduğunu da bulamayız ki. Katman kayasının nerede olduğunu bile bilmiyoruz. Aha! Bu nedir böyle?
Ne oldu dostum?
Şuna baksana, arkanda bir tane harita unutmuşlar. Buraya parça düşürmüşler. Kaçarken.
Dostum getir bakalım onu bana.
Getiriyorum, bir dakika, şöyle hızlı bir şekilde gelelim buraya. Oo köylü şuna baksana. Aha! <laughs> İşaret yerini buldum. Gördüğün gibi onların nereye hapsolduğunu bulduk.
Evet dostum, nereye hapsolduklarını bulduk ama katman kayasını sadece dev elmas kazmayla kırabiliriz.
Oo, dev elmas kazma mı? Onu yapmak için çok fazla elmasa ihtiyacımız var.
O zaman ne duruyoruz dostum? Hadi elmasları aramaya başlayalım.
Tamamdır. Gel o zaman elmasları aramaya başlayacağız ve bütün elmasları bulup polis dayıları kurtaracağız. Ve zombi mutant kralı yeneceğiz. Şimdi ne malzememiz var? Bir dakika, şunu alırsak kazmayla elmas aramaya çıkacağız. Baltamızı alalım, küreğimizi alalım. Çok güzel harita var, notu buraya koyalım. Haritayla da nerede olduğunu bulacağız arkadaşlar. Hemen şunu giyinelim. Ve köylü artık seninle birlikte elmas aramaktan başka çaremiz yok. Mutant zombinin elinde kurtarmamız gerekiyor onları. Şuna baksana. Tamamdır dostum, hadi arayalım. Gel buraya. Şimdi şurayı kırdığımız anda arkadaşlar çukur açalım ve elmas aramaya gidelim. Umarım bulabiliriz.
Umarım dostum.
Eğer elmaslar bulursak dev elmas kazma yaparız arkadaşlar. Yaptığımız dev elmas kazma sayesinde arkadaşlar ne yapacağız? Hemen her yeri kırıp katman kayasını bile kırabileceğiz. Yoksa arkadaşlar şuna baksanız, elimizdeki elmas kazma bile katman kayasını kıramaz. Kıralım hemen. Bütün her yeri kırıyorum şöyle hızlı bir şekilde. Hepsini böyle hızlıca kıracağız arkadaşlar. Umarım elmasların hepsini buluruz.
Dostum, bulamadın mı hala?
Hayır, nasıl bulabilirim ki? Şuna baksana. Daha en baştayız.
Dostum, bence biz bu işten vazgeçelim. O kadar kazdık ama elmas bulamadık. Polis dayıları kurtaramayacağız.
Olamaz. Asla pes etmek yok. Polis dayıları kurtarmak için elmasları bulmak zorundayız. O kadar kazdık ama devam etmeliyiz. Belki buluruz.
Ben her zaman seni destekliyorum. Umarım buluruz.
O kadar kazdık ama bir türlü elmas bulamadık. Ne olacak şimdi? Elmas bulamazsak elmas kazma yapamayacağız ve elmas kazma... Aha! Köylü! Elmasları buldum sonunda.
Oo dostum, sonunda polis dayıları kurtarmak için dev elmas kazma yapabileceğiz.
Evet, toplayalım. Bir sürü elmasların hepsini toplamamız gerekiyor. Şuna baksana. Oo, bir tane daha bulduk. 4 tane. Tamamdır be. Bir sürü elmas arkadaşlar. Bu elmasların hepsini toplarsak burada. Sonunda bir dakika bakayım bir kaç tane elmas lazım bize. Dev elmas kazma yapmak için 3 tane elmas blok yapmamız gerekiyor. Tamamdır. Dev elmas kazma yapmayı başarırsak gerçekten de polis dayıların haritada yeri var. Onları kurtaracağız. Evet.
Dostum hepsini topla, bir tanesini bile eksik bırakma.
O kadar taş topladık arkadaşlar. Şuna baksanıza, üzerimizde bir sürü taş var. Şöyle dizebiliriz. Aynen, bunların hepsini böyle hızlı bir şekilde dizelim. Çok güzel. Şurayı da diz, burayı da diz. İşte bu. Şimdi artık hepsini toplayabiliriz. Elmasların hepsi bizim. Üzerimiz ama bayağı bir taş doldu. Bunların hepsini buradan alacağız.
Evet dostum, yukarıda da var, görmüyor musun?
Yukarıda mı var? Aha. Bunları da alalım buradan böyle. Tamamdır. 25 tane oldu. Gidebiliriz buradan. Gel, başka kalmadı. Aha, bir tane de burada varmış. O iki tane hem de. Çok güzel. Artık gidebiliriz. Arkadaşlar şuna baksanıza. O kadar kazdık. Sonunda bulduk ama bayağı bir taşımız oldu. Bu taşların hepsini yere atalım mı? Şurayı da şöyle kırarsak buradan çıkabiliriz. Acilen hemen elmas kazmanın devini yapmalıyız arkadaşlar. Dev elmas kazma sayesinde katman kayalarını kırabileceğiz. İlk önce bizim çalışma masası yapmak için ağaca ihtiyacımız var. Oo, ağacı nereden bulacağız? Hemen arkadaşlar şuradan bir yerden ağaç bulmalıyız. Bakın. Oo, ağaçlar çok uzakta be. Köylünün evinden ödünç alalım arkadaşlar. Daha sonra getirip buraya geri koyarız. 3 tane bize yeterli. Bir tanesinde şimdi çalışma masası yapacağız. Aynen, çalışma masamızı hemen götürüp eve koymalıyız. Şuraya koyalım hemen şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar çalışma masamızı. Şimdi çalışma masamızı buraya koyacağız. Buraya 3 tane elmas blok yapacağız. 1, 2 ve 3.
Ve 3 tane. Üçünü böyle dizdiğimiz anda elimizdeki elmas kazmayı buraya koyacağız arkadaşlar. Bir tane de meşe odunu koyacağız. Oo! Yapmayı başardık. Dev elmas kazmamız umarım çalışır arkadaşlar. Şuna baksanız, dev elmas kazma yaptık. Bununla artık gidip hızlı bir şekilde katman kayasını bulup kırabiliriz.
Dostum ne kadar büyük böyle.
Şuna baksanız arkadaşlar. <laughs> Dev elmas kazma sayesinde arkadaşlar her yeri kırıp katman kayalarını bulacağız ve polis dayıları kurtaracağız.
Dostum acele etmeliyiz.
Gel buraya bakalım, umarım onları kurtarabiliriz be. Dev elmas kazmamıza bakar mısınız arkadaşlar? Bunun sayesinde kurtaracağız. Gel bakalım şimdi harita nerede? Harita burada. Şimdi biz haritada çok uzaktayız arkadaşlar. İşaretli yeri gördünüz mü? İşaretli yer bayağı uzakta. Onu bulmalıyız. Kaza kaza gideceğiz. Her yerde polis dayıların yerini arayıp bulacağız. Polis dayılar bekleyin bizi. Sizi kurtarmaya gelmeyecek miyim zannetmiştiniz ha? Şimdi arkadaşlar bakın haritada görüyor musunuz? Şuna baksanıza, haritada şimdi biz hala dışarıdayız köylü. Haritada doğru yeri takip etmeliyiz.
Tamamdır dostum, ben arkandayım.
Gel buraya şimdi. Şuradan kırmaya başlasak şöyle. Oo arkadaşlar bir kırışta ne kadar patlatıyor gördünüz mü? Şuna bakın. İşte bu. Bir kırışta bir sürü kırıyor. Ah be, bu elmas kazma gerçekten çok güçlü. Şuna baksanıza. Şimdi biz nereye düştük böyle? Şuradan çıkmalıyız. Şuradaki taşların hepsini dizelim. Her yerimiz taş oldu. Köylü sen de gel.
Dostum merdiven yapsana.
Yapıyorum bir dakika şöyle hızlı bir şekilde. Bu merdivenden çıkabilirsin. Şimdi şu tarafa doğru kazmaya devam edelim arkadaşlar. Bakın yol o tarafa doğru gidiyor. Oo, bir kırışta ne kadar çok kazıyoruz be. İşte bu. Doğru yoldayız galiba. Kömürler çıktı. Şunları da kıralım. Çok iyi, bir kırışta bütün kömürleri de kırıyoruz. Şuna baksanıza. Gel bakalım, doğru yolda ilerliyoruzdur umarım. Hala haritada bir yer. Aha! Karşımıza köprü çıktı bir tane.
Dostum bu köprü yakılmış ama buradan birinin geçtiği belli.
Evet, buradan biri geçmiş. Baksana şuna, bu köprüyü onarmalıyız. Elimizdeki taşlar sayesinde bir dakika. Bu köprüyü şöyle çukurların hepsini kapatalım. Buradan rahatlıkla geçebilelim. Evet, katman kayası hala çıkmadı ama karşımıza.
Dostum çıkacak, ben inanıyorum.
Gel buraya. Elmas kazmamız bitmek üzere. Şöyle şurayı açalım. Oo, hala ilerliyoruz. Hiçbir şey olmadı be. Aha.
Dostum doğru yolda olduğumuza emin misin?
Evet, haritaya baksana. Haritada doğru yoldayız. Bir dakika arkadaşlar, şöyle bakalım bir. Aynen, haritada doğru yoldayız. Çarpının üzerine doğru ilerliyoruz şu anda.
Tamamdır dostum, sana güveniyorum.
Gel buraya o zaman. Şunu da kıralım bakalım öyle. Oo, katman kayasını bulduk köylü.
Evet dostum, gözlerime inanamıyorum.
Polis dayı içeride misin?
Dostum bizi kurtar diyorum sana ya.
Aha! Polis dayının sesini duyduk. Polis dayı hiç merak etme. Dev elmas kazmam sayesinde seni buradan kurtarıyorum. Elimdeki dev elmas kazma sayesinde köylü katman kayasını kırmayı deniyorum. Hazır mısın?
Dene bakalım dostum, umarım kırabilirsin.
Umarım kırarız, yoksa polis dayıyı kurtaramayacağız. Oo, hem de bir vuruşta 100 tane kırdı.
Dostum gerçekten çok güçlü bir dev elmas kazma.
Evet, birazcık daha kıralım bakalım şöyle.
Oo, polis dayı seni görüyorum.
Yeğenim hoş geldiniz. Ya bizi buraya niye kaçırdılar bilmiyorum ki.
<laughs> Onların önemi yok. Biz seni kurtarmaya geldik.
Bizi buradan çıkart diyorum ya. Biz burada sıkıldık ölecek ya.
Tamamdır. Seni hemen oradan çıkartıyorum, bir dakika. Şimdi seni buradan nasıl çıkartabiliriz? Şu kırar mı acaba arkadaşlar? Deneyelim bakalım. Oo, bir vuruşta patlattı, hepsini kırdı.
Dostum dev elmas kazma yapmak yasak diyorum sana. Niye yapıyorsun ya?
Dev elmas kazma yapmak yasak ama seni kurtarmamıza işe yaradı. Şuna baksana. Seni kurtardık.
Yeğenim bizi buradan çıkart diyorum sana ya. Yolu göstersene.
Tamamdır, gel buraya. Bizi takip edersen köylüyle birlikte seni buradan çıkartabiliriz. Dev elmas kazmamızın da arkadaşlar gücü çok az kaldı. Her an kırılabilir. Mutant zombinin bizim buraya geldiğimizden haber olmadan buradan hemen kaçmalıyız. Yoksa onlarla savaşmak zorunda kalabiliriz.
Yeğenim hadi çıkart diyorum ya. Burası iyice havasız olmaya başladı.
Tamamdır. Gelin buraya. Dev elmas kazmamı ve beni takip etmeye başlayın bakalım, sizi buradan kurtarıyorum.
Yeğenim biz buraya nasıl geldik ya? Hiçbir şey hatırlamıyorum.
<laughs> Mutant zombi kral sizi bayıltmış olmalı. Bir dakika. Şimdi şuradan yol yaparsak sizi buradan çıkartabilirim, artık güzel günlere evinize ulaşabilirsiniz. Şimdi şurayı da şöyle yaparsak buradan da şöyle merdiven. Artık buradan çıkabiliriz. Arkadaşlar şuna baksanıza. Dev elmas kazma sayesinde katman kayasını bile onlu yüzlü kırmayı başardık be. Çok iyi bir kırma yaptık gerçekten. Dev elmas kazma gerçekten de işe yarıyormuş. Eğer siz de dev elmas kazmanın arkadaşlar gücünü beğendiyseniz yorumlara dev elmas kazma yazmayı unutmayın. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Şu dev elmas kazmanın gücüne baksanıza. Gerçekten çok güçlüymüş ve süresi azalmak üzere. Birazcık daha kırdığımız anda bitecek.
Evim ya, evime gelmeye başladık. Aha! Kapısını açık unutmuşsunuz yeğenim.
Evet. Haritayı bulduğumuz anda heyecandan kapısını açık unutmuşuz. Sen içeriye girip dinlenebilirsin.
Dostum seni tebrik ediyorum. Gerçekten elmasları buldum ve dev elmas kazmayı yapmayı başardın. Bu sayede polis dayıları kurtardık.
Evet, çok güzel bir şekilde dev elmas kazma sayesinde onları kurtarmayı başardık. Şu dev elmas kazmanın gücüne baksana, katman kayasını bile kırdı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde elmasları bulup dev elmas kazmayı yapmayı başardık ve katman kayasını kırarak polis dayıları mutant zombinin elinden kurtarmayı başardık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda şu an ekrana çıkan videolara tıklayarak farklı maceralarımızı izleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.